Bizim sırtımız neden eğriliyor? Yani biz niye kamburlaşıyoruz? Biz niye yanlara düşüyoruz böyle? İşte boynumuz niye böyle ilk insanlar gibi öne doğru ya da daha aşağı doğru evriliyor? Bence merak ediyorsunuzdur. Şunu söylemek istemiyorum. Pilates yapın iyi gelir. Yüzme yapın iyi gelir. Bunu artık sokaktaki çocuk bile biliyor. Benim sorum şu. Sizin de anlamanızı istediğim şey şu. Biz neden eğriliyoruz? Pilates yapmadığımız için. Yani pilates icadı olmadan önce bu konu nasıl çözümleniyordu? Belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. Eskiden zerafet okulları vardı. İşte insanların kafalarına kitaplar koyarlardı. Omurganın açık olabilmesi, dengede yürüyebilmesi, omurgayı stabilize edebilmesi için çalışmalar yapılırdı. Dolayısıyla pilatesin daha ortaya çıkmadığı zamanlardan itibaren insanoğlu hep öne doğru bir yaşam sürdüğü için işte yazmak olsun, hele günümüzde bilgisayarlar, telefonlar. Bunları çözümleyebilmek için farklı yöntemlere de başvurabilirsiniz. Çünkü herkes özel pilates dersi alamayabilir. Yani öyle çalışma saatleri olan insanlar var ki eve zor gidiyorlar. Mesela gündüz adam yatıyor ya da kadın, akşam işine gidiyor. Bunlar da var. Yani normal sosyal hayatın içerisinde dönemeyebiliyor herkes her zaman. Dolayısıyla biz bunlardan nasıl kurtuluruz? Bunlarla ilgili tavsiyelerde bulunacağım şimdi size. Bir, öncelikle insanoğlunun denge referansı olarak gözleriyle karşı tarafa bakması gerektiğini unutmamamız lazım. Sorun şurada başlıyor. Açı olarak biz normalde böyle durmalıyız. Şimdi ben böyle duruyorum ya. Bunun için zorlamıyorum kendimi. Oturduğumda böyle duruyorum. Çünkü kalçamın tam üzerine oturuyorum. Belime oturmuyorum böyle. Ya da böyle öne doğru eğilmiyorum. Böyle değişik oturuşlar, dengeyi başka yere aktarmalar falan yok. İki tane kalça kemiğiniz var. Yani aslında bu bir bütün ve tek parça ama iki parçasını altta hissedebilirsiniz. Tam onların üzerine oturup bakışlarınızı karşıya çevirdiğinizde ve omuz başlarınızı biraz geriye alıp aşağı doğru indirdiğinizde zaten olur. Yani omurganızın eğrilmemesi için dik olmanız lazım. Dik olmaya çalışmanız lazım. İnsanların yüzüne, gözlerine hiza olarak öyle bakmanız lazım. Hani böyle ezilip büzülerek değil. Evet, egzersiz çok iyi geliyor mu kasların iyileşmesine, postürün düzeltilmesine? Postür dediğimiz şey de bir anatomik duruştan bahsediyoruz. Olması gerekenden, hani omurga nasıl durmalı vesaire. Evet, böyle bir şey var ama her zaman herkes de işlemiyor. Bir kuaför mesela eliyle fön çekiyor, sürekli böyle bir açıya giriyor bir kafanın etrafında. Doğal olarak omurgası bu yöne doğru evriliyor. Şimdi o kuaförü biz böyle düzleştirdiğimizde sanatını etkiler mi, yoksa bunu sadece kollarıyla yapabilme yeteneğini geliştirebilir mi? Bu artık kişinin kendi öz farkındalığından geçiyor. Ben nasıl duruyorum? En çok ağrı nerelerimde?
Yani bir tarafın çok ağrıyorsa saçma, belin çok ağrıyorsa saçma, duramıyorsun demektir. Yani ayakta da dursan, otursan da doğru şekilde hareket edemiyorsun demektir. Yani Allah aşkına oturduğumuz zaman normal oturma kemiklerimizin üstüne oturalım. Belimizin üstüne değil. Bu çok yumuşak koltuklar falan var ya böyle artık içine. Yani oturmuyorsunuz ona yani. Hani içine düşüyorsunuz koltuğun. Yataktan daha yumuşak falan. Yani evlerinizde mümkün mertebe bunları tercih etmemeye çalışın. Bilgisayar başında olunca sırtınızı yaslayabileceğiniz sandalyede olmaya çalışın vesaire. Tabii böyle tavsiyeleri çok duyuyorsunuz ama benim en büyük tavsiyem şu. Biraz ukala olun. Ukala bir insan ne yapar? İnsanlara üstten bakar. Vücut karakteristik olarak değil mi? Karakteristik duruştan bahsediyoruz. Sizin duruşunuz karşı tarafa şunu gösteriyor. Bu insan nasıl bir insan? Mesela çok bezgin bir insandan bahsedelim. Ya da demin söylediğim gibi bir kuaförden bahsedelim. Böyle durabilir. Hatta başını düzeltmek için bir de böyle yapar. Omurgada iki tane saçma bir S oluşur. Halbuki o karşıdan bakıldığı zaman düz bir çizgi olmalı. Yandan bakıldığı zaman da şöyle kavisleri var. Şimdi bazı kızlar görürsünüz. Doğuştan evet kalça biraz değişik kadınlarda ama doğuştan kalçası olan var olmayan var. Bu konu tartışmalı. Neden? Bizim bakış açımızla aktif, inaktif kaslar söz konusu. Önemli olan şu: omurganı doğru açıya getirebilirsen, işte yürüyen merdiven yerine merdiven kullanabilirsen, yazın yüzmeye çalışabilirsen, açık havada 20-30 dakikalık yürüyüşler yapabilirsen, genel olarak aslında bir de bir kişilik insan, yani bir insan kadar yemek yiyebilirsen, daha fazlası değil, biraz daha yiyeyim, biraz daha yiyeyim, şunu da yiyeyim, onu da yiyeyim değil de bir kişilik beslenebilirsen aslında ideal kilonda sağlıklı bir omurgada kalabilirsin. Üstüne bir de egzersiz yapsan yemin ediyorum yaşlanmazsın. Yaş alsan bile dipçik gibi olursun. Asla eğilip bükülme, yataktan kalk, böyle bir şey olmaz. Sabah uyandığın gibi sıçrarsın yataktan, enerjin full olur bilmem ne. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Şimdi mesela eğrilik olduğunu nasıl anlarsınız? Burada bizim çizgilerimiz oluşuyor bakın. Çizgilerimiz oluşuyor burada. Bunlar hep postürel. Ben bunu sürekli böyle tutsam, hiç aşağıda bir işim olmasa burada niye çizgi olsun? Biraz daha eğileyim. Bakın gıdı oluştu. Mesela gıdısı olan insanlar için şunu söyleyebilirim. Bir çenenizi kaldırın bakalım ya. Bir çenenizi açın. Çenenizin altından karşı tarafa bir ışık saçıyor gibi. Hani çenenizi bir kaldırın. Etrafa bir de böyle bakın.
Tamam, etrafta kimse olmadığı zaman deneyin bunu. Şimdi arkadaşlarınızın yanında böyle durmanız size tuhaf gelebilir ama karşı taraf şöyle demeyecektir. Ne biçim duruyor bu değil. Ne kadar güzel postürü. Hani zihninde pozitif şeyler belirecektir. Böyle sahte bir duruşu varmış gibi durmayacak. Dolayısıyla bir çenenizi kaldırın. Gıdınızın en az %50, %60'ının gittiğini göreceksiniz. Nereye gitti bu gıdı? Yani yer çekimi var. Evet, siz böyle durdukça buradaki deri sarkıyor, işte yağ hücreleri zaten yiyorsunuz, doldu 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 derken bir türlü bundan kurtulamayacaksınız. Önce bir açın. Açtığınızda ne kadar gıdınız varsa, mesela bu çenenizi açtığınızda ne kadar gıdınız var diye kontrol edebilirsiniz. O da mesela benim mesela şu kadar. Ben hiçbir zaman 34 beden, işte vücudundaki yağ oranı limitte sınırda olan biri olmak istemedim. Her zaman balık etli durum güzeldir. Çünkü hem yemek yemeyi seviyoruz, hem ideal kiloda kalmayı seviyoruz, hem egzersiz yapmayı seviyoruz. Bir şekilde vücut dengeleniyor. Ama her insanda da vardır bu doku. Yani burası böyle sıfır olabilmesi için gerçekten aç yaşamanız lazım. Almanız gereken minimum kaloriyi tutturmanız lazım. Bunun için de gerek yok. Biraz da özgür olabilirsiniz yani. Abartmaya gerek yok. Ben özellikle yüzme dersleri verdiğim için şunu duyuyorum. İşte doktor bana 100 dedi. Belimde fıtık varmış. İşte omurgamda eğrilik, skolyoz. Skolyoz dediğimiz olay yanlara eğilme durumu. Omurganın yanlara eğilmesi durumu. Mesela skolyozu oluyor, arıyor, geliyor falan, ders alıyor. Ders alırken mesela yüzmeyi bilmiyor bu arada. Yüzmeyi öğrenirken skolyozu olan, omurga eğriliği olan bir insanın ders alış biçimi bile değişiyor. Yani omurgasında hiçbir eğrilik olmayan bir insanla aynı şekilde ders alamaz. Bunun dışında mesela bu skolyozu nasıl keşfedersiniz? Omuzlardan keşfedebilirsiniz. Çünkü kendinize bakacaksınız. Nasıl yandan nasıl bakabilirsiniz ya da arkadan ya da eğilince. Hani sizi duruş olarak analiz edecek dışarıdan bir kişinin yapabileceği şeyler bunlar. Yandan bakar, eğer sizi esnetir, bir takım pozisyonlar var, onlara sokar ve testini gerçekleştirir, analizini yapar. Bunu kendiniz de anlayabilirsiniz. Nasıl? Aynaya baktığınız zaman iki ayağınızın üzerinde eşit durun. Böyle kalçadan falan yamuk yumuk durmayın. İki ayağınızın üzerinde dik bir şekilde aynaya bakın. Eğer bir omzunuz diğerinden daha aşağıdaysa muhtemelen sizin de omurgada yana doğru eğilme vardır. Bazen omurga aslında eğilmiyor da kişi o tarafa doğru evrilmiş. İşte o tarafa doğru sürekli bacak bacak üstüne atıyor. İşte kafeye gittiği zaman ya da bir restorana kolunu oraya koyuyor. Hep bir yaslanma durumu var. Yani mesela bizim sekreter sendromu dediğimiz bir şey var. Hani örnek olarak sekreter mesela telefonu kulağına koyar böyle konuşur ya mesela. Onun boynu normalde böyle durması gerekirken tilt durur. Buna tilt diyoruz biz.
Bunların hepsi vücudunuzu nasıl kullandığınızdan geçiyor. Telefonu buraya tutturup böyle yapacağınıza tak bir kulaklık, işine devam et. Teknolojiyi kullan. Aynada kendinizi test ettiniz. Skolyozun var mı yok mu? Var gibi biraz falan. Sonra bakın herkese danışmak bedava. Öyle benle konuşamazsın, bana danışamazsın diyen insanla da uğraşmayın. Hani onunla iletişime geçmeye de çalışmayın. Böyle ulaşamayacağınız insanlarla da uğraşmayın. Normal bir antrenör mesela benim Instagram sayfamdan bana yazın. Atın sırtınızın fotoğrafını ya da aynadaki duruşunuzu beraber analiz edelim. Problem yok. Omurga eğriliğiniz var veya yok. Ama bunu gerçek anlamda kim test edebilir? Tabii ki tıbbiye. Yani hastaneye gideceksiniz. Omurganız için size bir röntgen mi çekecekler artık? Neyse. Çünkü ağrılarınız ne durumda, doktora ne anlatacaksınız? Bunların hepsi değişiyor. Analizinizi yaptıktan sonra da hani bir fark edersiniz. Baktınız ki o çenem normal yerde duruyor. Omuzlarım olması gereken yerde. Ekstra böyle sürekli ağrı baskının oluştuğu özel bir noktam yok. Demek ki ben omurgamı normal bir şekilde kullanabiliyorum diyebilirsiniz. Buraya kadar her şeyin anlaşıldığını düşünüyorum. Peki hani baştan da bahsettiğimiz gibi bundan nasıl kurtulacağız? Kalça kemiklerimizin üzerine oturup çeneyi göğüs kafesinden ayırıp omuzlarımızı yer çekimine doğru indirip birazcık geriye alıp bunu böyle korumaya çalışırsak bu şekilde evriliriz. Telefonu aşağıda tutmak yerine karşınızda tutun. Ben mesela birkaç çeşit tripod kullanıyorum. İşte mutfak tezgahının üzerinde kullanabilmek için. Ayakta olan sehpası var bilmem ne. Öne doğru evrilmek istemiyorum maymun gibi. Ondan sonra C böyle omurganın kambur olduğu durumda kalacağız. Ben bunu istemediğim için buna dikkat etmeye çalışıyorum ve beraber çalıştığım insanlara gördüğüm zaman bile hep uyarırım. Şu telefonu yukarıda tutalım diye. Yani elinde bile olsa telefon burada tut. İkinci elle kullan. O tüm ekran herkesinki dokunmatik artık. Şu minik tuşlulardan kullanan kalmamıştır. Kaldır, kullan, kilitle, koy çantana. Bu kadar basit. Yani pilates yapmadığımız için, yüzme yapmadığımız için, koşmadığımız için falan eğrilmiyoruz. Vücudumuzu nasıl kullanacağımızı bilmediğimiz için eğriliyoruz. Yer çekimi var, ağırlık merkeziniz var. Yaptığınız işe, vücudunuzu kullanma biçiminize göre omurganız evriliyor. Bunun önüne geçmek de sizin elinizde.